Sonunda vardım. O bura benim çocukluğum. Bura benim hayatım arkadaşlar. Mado. Evet. Bu park, bu yer. Bu bina değil de bu yer. Ora benim hayatım arkadaşlar. Görmeyeli çok değişmiş ya. Salıncaklara bak. Bu ikisi de ayı şeklinde değildi. Bunlar normal şekildeydi. Hep kirletmişler buradaki bezelyeyi adamı. Bezelye miydi artık? Buğday adamıydı. Her neyse. Sa- Kaydırak daha pürüzsüzleşmiş. Bu da aynı. Kirletmişler. Bunu kirletmiş. Burayı da kirletmişler. Burayı kirletmişler mi? Hayır. Park tam tersi yönde dönmüş. Normalde bu tarafa doğru bakıyor park. Bu tarafa doğru bakar olmuş. Şimdi şuraya çıkacağım. Tırmanacağım. Tırmanacağım, çocukluğumdan beri yapamıyorum. Ama elimde telefon varken yapamam. O yüzden hadi içeriye bakalım. Burayı da kirletmişler. Bu ne ya? Her yeri kirletmişler abi. Burada be sarı olmuş. Burayı da kirletmişler. Puh, Allah kahretsin. Burayı kirlet. Ki, ki, ki. Burayı da kirletmişler. Puh, Allah kahretsin burayı kirletenleri. Evet şimdi. I believe I fly. Alt taraf, alt taraf normal duruyor. Şuraya da bir şey çizmişler. Nereye bakayım? Buralara. Buraya da. Bu ne abi ya? Burada şu an aynı olan tek şey buradaki, buradaki örümcek ağları. Da buradaki örümcek ağları kamerada görünmüyor maalesef. Sadece ortada uçuşan, uçuşan beyaz bir parçası görünüyor. Burada bir örümcek ağı var arkadaşlar. Tabii kamerada görünmüyor ama. Nedense.
Şimdi bekleyin bir saniye, ben şuraya tırmanacağım. Telefonu hemen şuraya koyuyorum. Tırmandım arkadaşlar ama şuraya kadar gelebildim. Burada bu kadar. Evet. Videomuz bu kadardı. Ama sadece gösterme kısmı bu kadardı. Yani burada bir sürü eğlenceli aktivite yapacağım. I will leave at the run. I will leave at the times to fun, times to run. Bakın burada bir uyarı var. Bu uyarı yoktu mesela. Ne diyor? Bu alanda sigara içmeniz bize zarar veriyor. T C Sağlık Bakanlığı falan filan. I will leave at the fly. I will leave at the times to fly. We koşuyorum işte. Koşuyorum ya Rabbi. We. Kamerada nasıl görünüyor arkadaşlar, ona bakacağım ben. Benim gözümden burası çok iyi görünüyor. Aa, banklar siyah olmuş. Bu da siyah olmuş. Ama bu ağaç hala duruyor. Şu ağaca hala tırmanamadım. Şimdi tırmanacağım. Şuraya ayak atıyoruz. Hop. Allah. Bu ekber. Ve tırmandım. Bakın. Merhaba ağaç abi. Görüşürüz ağaç abi. Evet. Şimdi eğlenceli aktivite ne yapabiliriz ki? Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuraya gitmek için bir saniye fokus yapayım. Şuradaki kaleye gitmek için izin aldım. Şimdi oraya gidiyoruz. Koşarak gidiyoruz, evet. Işınlanmaya değmez. Bakalım. Evet, bu kaleye en son çok küçükken gelmiştim. Çok küçükken dediğim yedi yaşımda. Şu an dokuz yaşındayım. Bura normalden daha çok çöplenmiş. Burada Mickey var. Burada başka heykeller de vardı ama böyle bir boru hattı inşa edilmiş.
Diğer heykelleri göremiyorum. Çıktım. Ben bir kralım. Heykelin en tepesinde ben varım. Heykel diyorum. Kalenin. Ah. Eski eskiler ah. Ey, bu arada bura bu kadar büyük müydü? Sanki değildi gibi. Neyse. Uh. Şimdi en ince detayına kadar bakacağım. Hop, buna basmayalım. Tehlikeli olabilir. Evet. Öncelikle şuraya girerekten başlıyorum. Dikkatlice. Hop. Vallahi çok kirli. Ama orada bir yer var. Ve orada hala temiz. Muhtemelen ama. Çok bir fikrim yok. O buraya hep çamur ya. Buraya bastığım için kendimi pek iyi hissetmiyorum. Evet. Burada bir kablo var. Hemen geçtim. Kalenin öbür tarafı. Bura diğer taraf. Bakalım buraya da. Nasıl güvenlice ineriz. Evet, hislerim diyor ki buradan güvenlice inebiliriz. Evet, indik. Buraya kop Bura boya mı? Oha, bura boyaymış. Yani bu kadar kirli olan kumdan bir tapınak. Ve üzerinde karıncalar var. Karıncalar için kumdan bir tapınak. Muhteşem. Şimdi şuradan çıkalım. O karınca kardeşler. Yolunuzu bozmak istemem. Şuradan çıkalım. Yok. Hop, kirli yere geldik. Şöyle şuraya çıkalım. Şuradan içeri girelim. Oh. Burası çok dar ya. Hop, buradan girelim. Şuradan şöyle aşağı atlayalım. Burada kirli. Gidelim. Allah. Buraya ben nereden girdim? <laughs> Onu, onu kaybettim girdiğim yeri. Şuradan girmiştim. Heh, şuradan. Girdiğim yerden çıkalım. Aman ondan önce.
Ayak temizlendi. Şuradan Allah, başardım. Başardım. Elim hep kirlendi. Ama olsun. Bir videoya değer. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Hı. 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 Görüşürüz. Bay bay. Hey, ben buraya nasıl geldim ya? Neyse. Görüşürüz.